Ümidim tükendi, kapandı yolum, verdiğin sözünden caydıktan sonra. Kökünden kırıldı kanadım kolum, ellerin sözüne uyduktan sonra. Bilirsin bu yoldan gidenler gelmez, bu dünya fanidir sana da kalmaz. Yüzüme gülsen de faydası olmaz, sözlerin sinemi oyduktan sonra. Yaptığın işlere veremem mana, sen beni çevirdin yıkılmış hana. Kim bilir eline yakarsın kına, çaresiz halimi duyduktan sonra. Çoktan unutmuşsun ahde vefayı, yükledin sırtıma derdi cefayı. Neyleyim güneşi, neyleyim ayı, kefeni üstüme giydikten sonra. Yıllardır kök salakinin güdersin, hakkım varsa o dünyada ödersin. Belki o günümde bayram edersin, elinle mezara koyduktan sonra, elinle mezara koyduktan sonra.